Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle bir günü sakin sakin bir değerlendirelim istiyorum. Tabii bu üçüncü videomuz, karşınıza üçüncü kez geliyorum. Bir ayrılık var. Artı bir anlaşma var. Artı takım içerisinde ayrılmak isteyen oyuncu var. Artı bir sıkıntılı bir süreçe girdi Djaniny tarafından, özellikle kulübümüz bununla uğraşıyor. Bu detay var. Şimdi bu detayları şöyle sakin sakin bir değerlendirelim istiyorum. Tabii ben bu videoyu çekerken bir transfer kapı gelebilir, bir ayrılık kapı gelebilir. Ben bu videoyu biraz erken çekiyorum. Akşam yayınlayacağım. Hava karardığında yayınlayacağız. Neden? Çünkü arka arkaya videoları atmak istemiyorum. Sizleri de çok yormak istemiyorum. Onun için de bu şekilde yapacağız. Ama öncelikle tabii bir anlaşma var ama anlaşmaya gelmeden önce hepimizin en az anlaşma kadar merakla beklediğimiz bir Koita durumu var. Maalesef Koita'yı hala istediğimiz bir fiyata verebilecek bir takım bulamıyoruz. Ama Gaziantepspor'dan biliyorsunuz biz onlardan Markovic istemiştik. Bize bir kolaylık sağlamışlardı. Ve öyle bir ikili ilişkilerimiz olmuştu gene. Markovic durumunda hatırlayın bize 200 bin euroya mı öyle bir fiyata vermişlerdi. Biz Markovic'i değerlendirmiştik. Şimdi de Gaziantepspor Kulübü Koita'yı bize verin dedi arkadaşlar. Ve Koita'yı Gaziantepspor takımı istiyor. Koita da tamam dedi, gideyim dedi. Ama maaşı Koita'nın bizde yanlış bilmiyorsam 1.550 bin euro üzerinde bir bu fiyatta bir ücret alıyor ve bu para garanti. Tabii biz bu maaşı Gaziantepspor takımından ne kadarını alırsa kar mı? Kar. Oyuncunun kenarda kalması, kadroya giremeyecek, evet, kadro dışı kalacak. 500 bin TL bir ayrı ödemem var. O benim için hiç önemli değil. Yani ben şahsen söylüyorum. Benim için yani bir taraftar olarak konuşuyorum. Problem olan boyutu 1.550 bin euro gibi bir rakamı Koita'ya vermek. Ve bu rakamdan ne kadar kurtulabilirse kulübümüz kârdır. Bakın, Batra gibi oyuncunun üzerine para verip gönderdiğimiz yerde de Koita'ya da 1.550 verilmemesi gerekiyor. 200 bin euroluk bir teklif geldiği söyleniliyor. 500 bin eurosunu Gaziantep karşılayacak deniliyor. Yani 500-550 artık bu paralar değil paralar. Euro'nun 3 olduğunu düşündüğümüz yerde 15 milyon TL eder. Koita ayrılığı her an açıklanabilir. Önemli yol kat edildi. 200 bin deniliyor, 500 bin deniliyor. Bunu göreceğiz ama Koita ayrılığı herkese bir rahat bir nefes aldıracak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şartlarını göreceğiz Koita'nın. Şimdi Djaniny'ye gelelim. Djaniny Arabistan'da piyasası olan önemli bir oyuncu. Ben her zaman şunu söylüyorum abi. Kampa götürecektik Djaniny'yi. Orada biz işimizi halledecektik. Bakın şimdi Djaniny'ye sen idman programını yükledin. Djaniny bu idman programını yaptı. Bir transfer görüşmesi dedi. Bir 10-15 gün Bizi oyaladı, geldi, idman yaptı ve tekrar yöneticilerin yanına gitti. Bir 10-15 gün için gene 2 gün bir iki transfer, iki kulüple görüşmem var dedi pardon. Ve gene kulübümüz tamam dedi, git 10-15 gün transfer görüşmeni yap dedi. Gene ses çıkmadı. Hatta bu haberi sizlerle beraber paylaşırken şunu söylemiştim. Baba inşallah yalan yanlış bilgi vermiyordur bize dedim. İnşallah tatile gitmemiştir dedim. Nitekim baba transfer görüşmesi diye gitti, dönmedi. 2-3 gündür antrenmanlara çıkmıyormuş ve bunun için noter tespiti yapılıyor. Bir maddi bir ceza kesersin ama oyuncular o kadar güçlü ki, sözleşmeleri o kadar güçlü ki sen oyuncuya istediğin kadar ceza kes. Oyuncular bu cezaları ya kadro dışı bırakıyorsun tamam ama bir yere gönderirken de bu cezaları siliyorsun. Gene oyuncu alacaklarını alıyor, bir şekilde gidiyor. Çünkü oyuncuların eli kuvvetli. Ve Djaniny gelmedi ve bu tabii ki de herkesin canını sıkıyor. Bir tarafta yeni transfer yapıyorsun, sakatlıklar yaşıyorsun. Bir tarafta ayrılmak isteyen oyuncular var. Bir tarafta transfer yapıyorsun. Ve şimdi gelinen noktada Djaniny antrenmanlara katılmıyor. Bir böyle bir sıkıntı çıktı. Bugün gene biz videoyu çektik. İkinci videoyu çektik. Biz çekerken gene basına şöyle bir haber geldi. Siopis takımdan ayrılmak istiyor. Siopis'e çok güzel bir rakam verdi kulüp Trabzonspor takımı. 1.250 bin euro Siopis'e. Yani düz bir oyuncu. Evet istekli, arzulu bir oyuncu ama kulübümüz 1.250 bin euro Siopis'e teklifte bulundu ve Siopis bu teklifi geri çevirdi. 2 milyon euro istiyorum dedi. Bunu Bjelica da şu şekilde açıkladı. Siopis'e kulübümüz tekliflerde bulundu. Siopis bu parayı kabul etmedi dedi. Görüşmeler devam ediyor dedi. Resmi ağızdan böyle bir açıklama geldi ama arkadaşlar bakın şimdi ben bu videoyu çekerken kaplar gelebilir. Onun altını çiziyorum. Ben çünkü saat şu anda 5.30. Şu ana kadar 5.30'a yaklaşıyor. Kap yok. Ben bu videoyu çekip biraz dediğim gibi diğer videoda arası olsun diye sonraya koyacağım. Ama ben yorumlarımı gene yapayım. Siopis bana göre hatalı bir karar veriyor. Trabzonspor takımında rekabet ortamı var. Oynamak istiyor. Eyvallah, her oyuncu oynamak ister ama çık abi sahada oyna, formanı al. Geçen sene Marek Hamšík'lerin olduğu, Dorukhan'ların olduğu dönemde bak sakatlık oldu. Oyuncularda bilmem ne oldu. O formayı aldı. Bayağı da maç oynadı. Milli takıma gitti bizim sayemizde. Milli takımda kazandı. Burada bayağı bir para kazandı. Bayağı da para kazandı. Yani Siopis ayrılığı söz konusu. Ama bakın bugün Toçi'yi Trabzonspor takımı bitirdi. 21 yaşında Danimarka'dan, Nijerya ve Danimarka uyruklu. Yani çifte vatandaş daha doğrusu, Nijeryalı aslında aslen. Ama Danimarka'dan 700 bin euroya biz bu işi bitirdik Toçi'yi. Çok iyi bir oyuncu aldık. Orta sahada mücadele gücü yüksek, ayakları iyi, ikiye birleri, bire birleri işte iyi oynayabilen, fizik gücünü kullanan, oyun bilgisi bana göre fena değil. Danimarka'nın genç milli takımlar oynayan, geleceğe yatırım yaptık. Daha önce Verona'nın istediği bu sağlık problemlerinden dolayı alamadığı bir oyuncu. Şu an böyle bir problem yok ama İstanbul'a gelince bir daha bir bizim doktorlarımız tarafından kontrol edilecek. Bakın Toçi ile anlaşma tamam. Toçi ile anlaşma tamam ne anlama geliyor? Orta sahada Siopis'le ayrılması muhtemel gibi gözüküyor. Siopis'in son zamanlardaki tutumundan dolayı böyle mi kardeşim? Gel Toçi dersin. Siopis'e dersin ki teşekkür ederim, güle güle dersin. Siopis bakalım Yunanistan'dan ne alacak? Oynamak istiyor olabilir oyuncu. Her oyuncu oynamak istiyor olabilir ama Siopis'in ayrılış şeklini ben doğru bulmuyorum. Bir kere sakatlı olan bir oyuncu, 3 sene sözleşme öneriyorsun sen bu oyuncuya. Kamp dönemini geçirmiyorsun. Teknik direktör devam etme kararını almış ki 3 sene sözleşme veriyorsun. Siopis ama ben gideceğim diyor. Burada Siopis'e şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hayatının en büyük hatasını yapıyor diye düşünüyorum ben. Siopis'in iyi karar vermesi lazım. Toçi'nin gelmesi Siopis'in ayrılışını kolaylaştırabilir. Çünkü biz buraya Toçi geldi, oynar diye düşünüyoruz. Hoca oynatacağım diyor. Göktan'ı getirdik orta sahaya. Orada Kourbelis'i getirdik. İyi bir 8 numara. Bakın Campbell'ın adı geldi. Delaney'in adı geldi. Birkaç tane daha oyuncu var. 8 numaraya da bir oyuncu getireceksin. Ne olacak arkadaşlar? Sen Siopis de tabii görüyor bunları, duyuyor. Ben burada oynayamam diye düşünüyor olabilir ama Trabzonspor takımında Siopis gündemi meşgul edemez arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Siopis Trabzonspor takımında gündemi meşgul edemez. Siopis'le yollar ayrılır. Trabzonspor takımı önüne bakar. 1.250 bin euroya sözleşmesi elinde birçok Siopis ayarında oyuncu bulursun. Siopis ayarında oyuncu bulmak kolay. Buraya gelmiş abi. Bakasetas'ın var. Kourbelis var. Sen buradasın. Yunanistan'da 3 tane oyuncu var. Paranı alıyorsun. Ve artık ne bilmiyorum, beklentiler niye bu kadar yukarılara çekiliyor onu bilmiyorum. Artık at imzanı abi. Al 3 senelik sözleşmeni koy cebine. Ve futbol ömrünü uzatırsın. Kazancın iyi olur. Huzurlusun. Burada bir düzen kurmuşsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Burası birazcık kalabalık. <laughs> Ben de diken üstünde bir video çekiyorum. Kusura bakmayın. Dediğim gibi Djaniny'de böyle bir gelişme. Koita ayrılırsa mutlu olacağız. Kulübümüzden bir yük daha azalmış olacak. Toçi'nin gelmesi Siopis'in ayrılış anlamına geliyor. Bana göre geliyor. Ben böyle yorumluyorum bu durumu. Çünkü Siopis ciddi anlamda can sıktı. Tabii çok fazla gelen bir soru. Onu da cevaplandırayım. Mehmet Can Aydın sağ bek. Schalke'den A milli takımımıza kadar yükselmiş bir oyuncu. Bu oyuncu abi nerede? Kardeşim nerede diyenler var. Ben de sizler kadar çok bekliyorum. Benim aldığım en son bilgi Mehmet Can Aydın için biz bu oyuncu Trabzonspor takımımızın son teklifini yaptığı. Bu oyuncuyla alakalı hani teklifi yapıp, çünkü Schalke'nin istekleri farklı. Artık başka bir adım atılmayacağı söyleniyor ama benim öngörüm bu transfer olmayacak gibi duruyor şu anki görüntüde belki, ama ben Trabzonspor takımının yöneticilerin yerinde olsam bu transferi ne yapar eder bitiririm arkadaşlar. Belki bir koz, belki bir stratejik davranıyor olabilirler ama ben Mehmet Can Aydın transferini ne yapıp edip bitiririm. Trabzonspor takımımızda Serkan Asan'ın ayrılışı gündemde. Eğer Mehmet Can Aydın gelirse olur diye düşünüyorum ben bunun. Serkan'a İşte sağ tarafta Larsen, Serkan, sol tarafta Arif, Eren. Stoper hattında Denswil, Benkovic, Ali Şahin. Yani iki tane önemli sakatlık var. Stopere, Orsic'in yerine 8 numaraya, Santrafor'a, artı kanatlara gene alternatif hem orta sahada oynayan hem kanatlarda oynayabilecek bir oyuncu Zigernegal'in adı geliyor. İşte Yusuf Belal'in adı geliyor gibi. Ya transferler gelecek arkadaşlar. Hızlandık. Bakın içeride aylıklar da söz konusu. İçeride bakın Canini krizim var. Siopis krizim var. Bunlarla da uğraşıyorsun bir tarafta. Gerçekten kulübümüzün işi zor arkadaşlar. Yorumladık gene elimizden geldiğince. Bu videoyu dediğim gibi kaplar gelirse lütfen kusuruma bakmayın. O detayları artık daha sonra sizlerle paylaşırız ama Toçi'nin gelişi Siopis'in ayrılışı anlamına gelebilir. Siopis kaderini kendi çizecek. Yanlış bir karar aldığını düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Bu işleri az çok biliyorum. Bazı zamanlarda oyuncu kendini dışarıdan görmez. Hele ki Trabzonspor takımı gelmişsin belli bir yaşa, 3 sene sözleşme önermiş. Artık gözün görmemesi lazım. Atıp önüne bakman lazım diye düşünüyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Bugünkü 3. videom oldu. Biraz yüklendik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.